Merhaba arkadaşlar. Bugün Mizgin'le parmak boya çalışması yapıyoruz. Mizgin kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Nereye boyadın? Bakabilir miyim? Bakabilir miyim kızım?
Aa.
Niye? Anneye göstermeyecek misin? Annesine göstermeyecekmiş. Boyalarını şöyle bir tabağa boşalttık arkadaşlar. Tabii Mizgin hepsini karıştırdı ama. Hadi kağıdına yapıştır. Değiştirelim mi kağıdını? Kağıdını değiştirelim Mizgin'in. Bakın fırçaları da var. Bunlar yıkandıktan sonra çok çabuk temizlenebiliyor. Yani kesinlikle leke falan kal- kalmıyor yani. Şöyle göstereyim parmak boyası. Çok güzel bir şey. Aslında tam çocuklara uygun. Altı farklı renkli. Şöyle üzerinde de farklı hayvan figürleri var. Hadi yapıştır Mizgin, nasıl bir şekil çıkacak bakalım. Bakın şöyle de olabilir. Şöyle de yapıştırabilir. Aslında Mizgin fırçayla boyuyor ama bilmediği içindir tekniği. Şöyle. Bak. Aa, bakın. Evet. <laughs> Evet, hadi kızım. Hadi biraz daha yap. Bu işi sevdi Mizgin.
Aa.
Kirlensin anneciğim, ellerini temizleriz. Önemli değil.
Ay
Tamam. Yıkarız şimdi, geçer Mizgincim.
Baba.
Tamam, hemen temizleyelim.
Baba.
Gördüğünüz gibi kendince bir sürü şekiller çıkarttı. <laughs> Rengarenk. Efendim anneciğim.
Abi.
Aa, elin mi kirlendi Mizgin? Olsun, elin boya mı oldu? Hadi ellerini sabunlayalım. Geçer kızım. Hadi oyna sen. Bir şey olmaz. Tamam, temizleyelim. Her tarafını boya yapan Mizgin. Hangisini istiyorsun kızım? Al. Bunu mu istiyorsun? Al kızım.
Bu. Bu. Bu.
Tamam, orada yeşil boya var. Bak burada Mizgincim. Bak gördün mü?
Aa.
Tamam, açalım.
Aa.
Hangisi Mizgin? Bu mu?
I hit.
Bu. Tamam, açalım. Mizgin. Arkadaşlarına bugünlük bay bay diyelim mi? Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.